İsrail kan küstürüyor. İsrail mabet demiyor, hastane demiyor, okul demiyor, çocuk demiyor, kadın demiyor, sivil, asker ayırmadan zulüm yapıyor. Peki bu devlet terörüne karşı dünya ne yapıyor? Arap Birliği neredesiniz? İslam Konferansı ne zaman toplanacaksınız? Birleşik Milletler Güvenlik Konseyi daha ne kadar çocuk da harekete geçeceksiniz? Siz susan dünya siz sessiz kalan Avrupa Birliği sessiz kalan Amerika sessiz kalan Birleşmiş Milletler, sessiz kalan Arap Birliği, sessiz kalan İslam dünyasının boynundan bağlı liderleri, sizin hepinize buradan <laughs>